14 yaşındayken rahminin olmadığını öğrenen 33 yaşındaki Havva Erdem, Akdeniz Üniversitesi bilim insanları sayesinde kadavradan rahim nakli oldu. 2022 yılında bebeğine kavuşan aile şimdilerde kızlarının ilk adımlarını izliyor.
Kadın düşünün, rahmi yok. Embriyonun oturacağı tarla, yuva yok sadece. Gerçekten çok mucizevi başardığımızı düşünüyorum ben.
Bir daha çocuğum olmaz diye düşünürken doktorlar ona şifa oldu. Kadın kadavradan yapılan rahim nakliyle kızına kavuştu.
Birçok dünya ülkesi bizim tekniğimizi, Ömer Özkan tekniğini kullanıyor. Dünyanın her tarafında bu teknik kullanılıyor hala. Bu yöntemle bebek sahibi olan birçok aile var.
İlk rahim nakli haberini görüp 21 Temmuz 2021'de Antalya'daki Akdeniz Üniversitesi'ne başvurmuştu Havva Erdem. Çünkü 14 yaşında rahminin olmadığını öğrenmişti. Akdeniz Üniversitesi'nde Profesör Özlenen Özkan ve Ömer Özkan başkanlığındaki 40 kişilik ekip Erdem'e 8,5 saat süren operasyonla kadavradan rahim nakletti.
Her günüm farklı bir duyguyla geçiyor. Çünkü her gün yeni bir gelişmesini görüyorum. Yeni bir kelime kuruyor. Her gün farklı bir şeyler yapıyor yani şu an haliyle.
Nakil sayesinde Eylül 2022'de dört gözle bekledikleri bebeklerini kucaklarına alan Erdem çifti şimdilerde kızlarının ilk adımlarını görme heyecanını yaşıyor.
Allah nasip etti. Bugünleri gördük, çok şükür yani. Şu anda kızımızla da mutluyuz.
İlk adımlarını da attı. 3-4 gündür ilk adımlarımızı atmaya başladık. Böyle tutunarak falan yürüyordu ama artık tutunmadan ilk adımlarımızı da 3-4 gündür atmaya başladık.